Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunun adı Last of Us Remastered. Evet. Şimdi yeni oyun diyoruz. Normal diyoruz. Kaydetten yeni oyun verisi diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Evet. Oyun yüklenirken eğer bu serinin devamı için part ikisi part üçü için aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like'larınıza göre ikinci part, üçüncü part gelecek. Evet, başlıyor.
Tommy, I... Tommy, Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I, I understand. Let, let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Hey.
Scoot. What
Fun day at work, huh?
are you still doing up? It's late.
Crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
What's this?
Evet arkadaşlar, kız babasına bir hediye aldı.
Your birthday?
Almış. Bir saat mi o?
You kept complaining about your broken watch.
Saat. Evet.
So I figured, you know. You like it?
Honey, this is... It's nice, but I...
Çalışmıyor diyor.
I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
Hı. Ne kadar komik diyor. Çok komik şaka.
Where did you get the money for this?
Şaka.
Drugs. I sell hardcore drugs.
Oh, good. You started helping out with the mortgage then.
İlaçlar satıyormuş. Parayı oradan bulmuş.
Yeah, you wish.
Good night, baby girl.
Ve şimdi oyuna başlıyoruz. Evet.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uh, Uncle Tommy, wh- what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uh, Uncle Tommy? Hello?
Evet, şimdi oyuna başladık. Evet, telefon çalışmıyor, tamam.
What was that?
Çalışmıyor, o kesin. Gösterelim. Evet, burada bir şey var. Bilgisayarımız var. O YouTube videosu çekiyoruz burada.
Oh, dang it. I forgot to give this to him.
Evet. Evet, doğum günü hediyesini vermeyi unutmuş babasına. Açalım. Evet, burada yani okumak isteyenler, merak edenler varsa burada videoyu durdurabilir. Evet, devam edelim biz. Evet. Odadan çıkalım. Ve bakalım babamız nerede?
Dad?
Oraya gidelim. Bakalım buraya nere? Burada bir tuvalet. Burada da bir gazete. Başka bir şey var mı burada? Yok. Evet. Gazetede de burada okumak isteyenler okuyup durdurup okuyabilir. Evet. Devam edelim şimdi.
Daddy?
Babacım diyor. Çağırıyor bizi. Buradan bir ışık geliyor. Buraya gidelim.
You in here?
Seem to be somehow connected to the nationwide pandemic.
Where the heck are you?
We've received reports that victims afflicted with the infection show
Televizyonda bir şeyler var.
That's nearby.
signs of increased aggression and... There seems to be some commotion coming from...
Uh, what was that?
Oo.
Oh, God.
Oo, oo, oo.
Dad?
Babamızı hemen bulmalıyız.
What is going on?
Evet, aşağı indik. Polis sirenleri. Sola gidelim.
There's his phone.
Aa, bir şey çalıyor. Bakalım.
Eight missed calls. Where the hell are you? Call me on my way.
Neredesin sen? Ara beni. Ben yoldayım, geliyorum. Gibi mesajlar atmış. Buradan oo, bir şey sallanıyor. Burada gidelim. Bak burada monitör var, bir şey var. Bir bakalım. Aha. Babamız geldi.
There you are.
Sarah, are you okay?
Yeah?
Has anyone come in here?
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just, just stand back there.
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
It's the Coopers. Something ain't right with them. I, th- I think they're sick.
What kind of sick?
Oo.
Jimmy!
Dad?
Honey, come here. Come here.
Jimmy! Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you.
Oo.
Don't! Go. Go.
Evet. Zombi virüsü başladı.
Got him.
Sarah,
I saw him this morning.
Arkadaşlar,
there is something bad going on. We have got to get out of here.
ee, bu şeylerden, kanlardan falan etkilenen psikolojisi bozulacak ya da korkan varsa bu videoyu izlemesin.
Do you understand me? Tommy, come on.
Ee, Roblox Outlast yani Roblox e, Survivor videosu çekeceğim, onu izleyebilir.
Where you been? You have any idea what's going on out there?
I got some notion.
Holy shit. You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their lives.
E, şimdi arabada giderken ben de size oyunu
Please go.
You're a parasite or something.
anlatayım. Yani oyunun konusunu falan.
You gonna tell me what happened?
E işte şimdi biz bu oyunda e, bir kız olarak başlıyoruz. Sonradan bu babamız olarak devam ediyoruz oyuna.
How you holding up, honey?
I'm fine.
Ee, işte zombi virüsü başladı. Az önce vurduğunu gördüğünüz gibi zombiyi vurdu babamız.
Yeah, sure thing.
Ee, zombilerden kaçacağız.
Cell phone, no radio.
Hem zombilerden hem de polislerden kaçacağız.
Yeah, we're doing great.
<clears throat> Şimdi şey diyebilirsiniz.
Radio newsman needs to shut up.
Ama polislerden niye kaçıyorsun?
You said
Polisler seni zombilerden korur.
They said, uh, Army's putting up roadblocks on the highway.
Ama bu oyunda polislerden de kaçacağız. Çünkü hani zombi öldürdük, üstümüze kan geldi ya.
No getting into Travis County.
Bizim kanımız zannediyorlar, aynı Tony amca gibi.
we need to get the hell out. Take seventy-one.
This one.
Ee, Tommy miydi? Tony amca gibi.
They say how many are dead?
Ee, ondan dolayı polisler bizi bulup vurmaya çalışıyor.
Probably a lot. Got this one family over there, this other
Ondan
Tommy.
house.
dolayı hem polislerden hem de zombilerden kaçacağız.
Right.
Hikayeli güzel bir oyun. Daha fazlası, daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın.
They got no clue.
Hedef yedi like.
But we ain't the only town.
Ee, yedi like hedefimiz.
First they're thinking about the South, now they're going on about the East Coast, the West Coast.
Eğer beğendiyseniz bu videoyu aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
That's Lewis's farm. I hope that sumbitch made it out.
Evet, bu arada yanında ne var?
Shit, I did.
Are we sick?
No, of course not.
Evet işte e, konusunu anlatmayı
How do you know?
They said it's just uh, people up in the city.
unuttum. E, şimdi bir
We're good.
You came over to the city?
e, hasta var. O hastaya bir ilaç veriyorlar ama o yanlış ilacı veriyorlar.
That's right, I do.
O hasta da o ilacı içince zombiye dönüşüyor ve diğerlerini yemeye başlıyor.
Fine, trust me.
Ondan dolayı da e,
What you're doing, keep driving.
I got a kid, Joel.
işte diyor biz hasta mıyız?
So do we.
But we have room.
Ya o da ayrı.
Keep driving, Tommy.
Şimdi o Tommy de dedi ki bu adamları alalım mı dedi. Güzel görünüyorlar dedi.
You see what I see.
Hasta değiller herhalde dedi.
Someone else will come along.
Ama şimdi biz on, onlar belki hasta. Hasta. Belki onlar hasta olup içimizde zombi doğacak. Onlardan kaçmak zorunda kalacağız derken ambulans geliyor. Saint Peter's Medical Center. Hastane var burada.
Warren and their mother had the same damn idea.
Oo, San Antonio'ya doğru gidiyoruz.
We could just backtrack and...
Oo.
Oo. Evet arkadaşlar, bunlardan etkilenenler varsa tekrar söylüyorum. Lütfen izlemesin.
Did you see that?
Çünkü çok kanlı şey var yani. Ama güzel oyun.
Turn here, turn here.
<laughs> Evet, buradan döndük.
Come on, people, move.
What are they running from?
Get us out of here.
I'm trying.
Oh no.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel! Back up then! They're behind me too! There, there, there! Hold on! Go!
Evet, geçtik ve devam edeceğiz. Derken araba çarptı. Evet. Biz, biz uyandık.
Daddy?
Babamız yatıyor.
Hey!
Aha, zombi oluyor orada.
Get back, baby. Get back.
Aha, basalım. Bastık ve artık çıktık. Güzel. Evet. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Oo. Tommy amca helal olsun sana.
I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it?
My leg hurts.
How bad?
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Keep us safe. Come on, baby.
Bizi koru dedi. Silahını verdi, bizi koru dedi. Şimdi Allah Allah deli genç Osman diyoruz, koşuyoruz. Zombiler bizi yemesin.
Daddy, I'm scared.
Değmesin yağlı boya diyoruz.
Go, watch out! Keep your eyes closed, honey.
Oo. Oh, oh, kaç kaç kaç. Abla ne yapıyorsun abla? Abi önümüze geçmeyin. Aa, bu da gitti. Sağdan. Sağdan.
Those people are on fire.
Don't look, Sarah. Keep looking at me, baby.
Oo. Evet. Buradan devam edelim. Bence buradan devam edelim. Tommy amca gel.
We're gonna get out of this.
Gel Tommy amca. Herkes herkesten kaçıyor. Herkes herkesten korkuyor, kaçıyor. Oo.
There's too many of them! This way! Through the alley!
Ha, buradan geliyorum, geliyorum. Arka sokaklar.
Go!
Arka sokaklar geldik.
Lan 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 lan. Helal be Tommy amca.
He's dead! God damn it! We're almost there. We're almost there, baby. They're getting through the fence!
O çiti, çitten geçiyorlar zombiler.
Keep going! Find your way out of here!
Oha ama artık.
Go!
Lan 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 lan.
Move it!
Gel içeri.
Get to the highway! Go! You got Sarah! I cannot run them!
Uncle Tommy?
I will meet you there. Hurry!
Otobana gidin diyor. Ben sizi yakalarım diyor. Lan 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 zombi geliyor. Buradan gitmeyeceğiz. E buradan gitmeyeceğiz. Zaten bura var. Koş.
We're almost there.
Koş koş koş. Arkamızdan biri mi geliyor? Gölge görüyorum. Arkamızdan sanki. Lan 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 zombi geliyor arkamızdan. İki tane zombi geliyor arkamızdan. Hadi koş oğlum. Lan.
It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help. Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken.
Oo.
Right there!
Polisten yardım istiyorlar.
We're not sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But... Yes, sir.
Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Shit.
Oo.
Please don't.
Aha. Helal lan sana Tommy amca.
Oh no.
İşte Tommy amca.
Sarah.
Hı?
Move your hands, baby. I know, baby, I know.
Oo. İşte bu yüzden psikolojiniz bozulabilir böyle.
Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know.
Tommy amca üzgün.
Sarah. Baby.
Kız gözü açık öldü ya.
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. Come on. No.
Hmm.
No. No, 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 no.
Oo.
Please, please, please don't. Please.
Ve işte Last of Us. Oyun işte burada başlıyor arkadaşlar.
The number of confirmed deaths has passed two hundred. The governor has called a state of emergency.
iki yüz kişiden fazla kişi öldü. Sokaklarda yüzlerce ölü var.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests had failed.
Aşı test, aşı yanlış ya vermişler. Ondan dolayı herkes panik yapmış.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps.
Sonradan zombiler gelmiş.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law.
Vatandaşlar korunmalı. Los Angeles en
All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
yağmalar arda arda üç gün devam etmektedir diyor.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Ateş Böcekleri diye bir grup tüm saldırıların sorumluluğunu kabul etti ve
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies.
zombilere karşı bir savaş ilan etmiş. Yani savaşıyorlar.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.
Ateş böceklerine güvenin diyor. Biz zombileri yok edeceğiz diyor. Yaz. Yazın. yirmi yıl sonra. Vay be. Baksana saçlarımız beyazlanmış.
I'm coming.
Beyazlamış.
How was your morning? You want one?
No, I don't want one.
Well, I have some interesting news for you.
Where were you, Tess?
West End District. Hey, we had a drop to make.
We. We had a drop to make.
Well, you wanted to be left alone, remember?
So I'll take one guess. The, uh, whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right?
<gasps> Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy.
You want to explain this?
I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed.
Give me that. Are these assholes still with us?
That's funny.
You at least find out who they were?
Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them.
Oo.
Arvin.
Robert diye biri bu kızı vurmak için, yani
He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first.
Son of a bitch is smart.
saldırmak için tutmuş.
He's not smart enough.
I know where he's hiding.
Like hell you do.
Old warehouse in Area five. Can't say for how long, though.
Şimdi depodan silah alacağız gibi.
Well, I'm ready now, yeah?
Oh, I can do now.
Silahlarımızı alacağız. Silah almayacağız. Silahlarımızı alacağız. Evet, Amerika'da.
The checkpoint's still open.
Well, you got a few hours left until curfew.
Well, we better hurry up then.
Ha, belli saatlerde sokağa çıkma yasağı varmış.
You serious?
I got something down the warning.
Yani koronavirüste nasıl sokağa çıkma yasağı var?
I've been selected for outside.
Ama belli saatlerde.
Oh, it's such crap. Soldiers are supposed to handle it.
Mesela şu anda sokağa çıkma yasağı yok. Birkaç saate sokağa çıkma yasağı başlayacak. Ve artık sokağa çıkamayacaksın. O yüzden işlerimizi hızlı halletmeliyiz. Şimdi kimliğimiz falan hiç normalde bize hep bizi zombi zannediyorlar. Çünkü savaştan geliyoruz, vuruyoruz ve üstümüze kan geliyor ama şu anda üstümüzde hiç kan yok.
Look at that. Ration line hasn't opened yet.
Çok sağlıklı gibi görünüyoruz.
Must be running low again.
Ondan dolayı bize düşman değil, bize şu anda dost polis abiler. Aslında onlar bizden küçük, biz yaşlanmışız ya.
Hey, Jesus.
E bunlar hastalananlar herhalde. Evet.
Seems like more people are getting infected.
That just means more people are sneaking in.
Şimdi polis aracı geldi. Buradan devam edelim. Checkpoint South five.
I got us all new papers.
Aa, şey diyordu kız.
Shouldn't give us any static yet.
South five'da bir depoda depoya gidecektik diyordu.
Play cool.
Right on through.
Robert'ı görmek için.
See you, I need. There you go.
Kimliklerimizi gördü.
What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. All right, move on through.
İzin günüm diyor. Bir arkadaşı ziyaret edeceğim. Devam edin dedi. Oh! Sağ altta canımız azaldı. Aa, ateş böcekleri saldırıyor.
Come on.
Hızlı dönüş.
Go, let's go. Come on.
Hızlı dönüş. Koş. Koş.
Post is clear.
Run. Ateş böcekleri bir saldırı düzenledi.
So much for the easy route. Patch yourself up, all right?
Medkit verdi bize. Sağlık çantası, sağlık çantası.
Ha, biliyoruz. Bu arada maksimum canımız bu kadar.
They're gonna close all the checkpoints.
Sağ altta görüyorsunuz.
We're gonna have to go around the outside.
Outside the wall.
Or we could just let Robert go.
Cute.
Hey, Tess, you see that shit?
I was there. Hey, how's the East Tunnel looking?
Yeah, it's clear. I just used it. No patrols. And where are you off to?
Gonna pay Robert a visit?
You too?
Who else is looking for him?
Uh, Marlene?
Evet, Robert'ı arıyoruz.
She's been asking around, trying to find him. <laughs>
Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
You think she'd tell me?
Robert'ın ateş
Well, what did you tell her?
The truth.
böcekleriyle ne işi olur diyor.
I got no idea where he's hiding.
Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon.
Yeah, see you around.
Abi burada yatmış dinleniyor. Evet.
Marlene looking for Robert? What do you make of that?
Marlene Robert'ı arıyor.
I don't like it. You better find him before the Fireflies do.
Ateş böceklerini hemen bulalım. Evet, kapıları kapatmış Amerikan askerleri.
This is us.
Hey guys, how's it going?
Geldik.
Shit's stirring up out there. How we looking over here?
Uh, it's been quiet.
Arkada bir şey mi var yoksa bana mı öyle geliyor?
No signs of military or infected.
That's what I like to hear.
Ha, iteceğiz. Bak, düşündüğüm şey oldu.
Joel, give me a hand with this.
Tabii ki. Ha, dur. Yanlış oldu, dur. Bir saniye arkadaşlar. Evet. <laughs> Yanlışlıkla fotoğraf moduna girdim, oyundan çıktım yanlışlıkla. İnşallah videoda bir sıkıntı olmamıştır.
Y'all take it easy out there.
Evet, videoda yirmi üç dakika olmuş.
Oh, God, this place reeks. I need to wash what I throw away down here.
Oo, çok kötü ya. El feneri yok mu? Ha tamam, ışık varmış.
Better be light. Let's grab our gear.
Oo, eşyalarımızı alacağız. Yoksa silah mı alacağız? Acaba? Aklıma yakın geldi.
Our backpacks are still here from last time.
Aha, silahımız oldu.
Yeah, not a lot of ammo.
Mm, make your shots count.
Nişan almıyorken silahını doldurmak için R iki düğmesine bas.
All right. Boost me up.
Evet, silahı böyle kullanıyoruz. Tamam, ne yapacağız burada? Ha.
You ready?
O zıplayacak mı?
Yes, ma'am.
Helal olsun be. Biz nasıl çıkacağız oraya?
Come on.
Bizi nasıl çekecek? Biz elli, altmış, hatta doksan kiloyuzdur ya. Evet, abla kaslı çıktı.
Go on.
Tamam, yukarıya çıktık.
Be careful.
When am I not?
Gizli yerimizi kapattık.
Got a trick question? Ain't been out here in a while.
Oo, dışarı var.
It's like we're on a date.
Well, I am the romantic type.
You got your ways.
Evet, şimdi buraya geldik.
Where's the ladder?
It's gotta be around here somewhere.
Hmm, merdiven arayacağız. Ha, şurada. Tamam, gördüm. Gördüm seni.
Got it.
Great, bring it over.
Şimdi merdiveni şuraya koyalım.
Ladies first.
Lady, you must be thinking of someone else.
That's all relative.
This way.
Arkadaşlar burada şimdi devam ediyoruz. Burada bir gizem mi keşfedeceğiz yoksa?
Down through here. You think Robert's still got our guns?
For his sake, he better.
Look, once we get our merchandise back, it should be easy to unload.
Fenerimizi açalım.
Speaking of merchandise, when's that next shipment due?
Oh, we're meeting Bill next month. More pills, lots of ammo.
Hı, tamam, orada ışık geliyor.
Supposedly. Hold up. Spores.
Oo. Evet, bir sonraki bölüm buradan geçeceğiz. Eğer bu Last of Us'ın ikinci partını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.